Merhaba arkadaşlar, iyi günler dilerim. Bugün sizinle birlikte yedi bin lira altında alabileceğiniz iyi bir telefon modeli konuşacağız arkadaşlar. Biz şimdi burada yedi bin lira altında ve yaklaşık altı bin beş yüz altı bin yedi yüz lira seviyelerinde olabilecek bir telefonu aslında konuşacağız. Bir yıl önce aslında piyasaya sürüldü. Ama telefon özelliklerine baktığımızda günlük olarak, e, basit kullanım işlemleri için uygun olabilecek bir telefon. E, Samsung'un ürettiği bir telefon arkadaşlar. Ve burada Samsung'un Galaxy A sıfır altısını konuşacağız. Ee, öncelikle arkadaşlar, e, kanalımızı beş bin abone yolculuğunda yalnız bırakmamak için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoyu beğendiyseniz ise yorum yapmayı unutmayın. Sizlerle birlikte daha güzel içeriklerle karşınızda olacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar videomuza geçelim. Burada, e, yeşil, beyaz, siyah ve sarı olmak üzere bir telefon tasarımı görmekteyiz. E, çift kameralı bir telefon tasarımı, bir ana kamera bir de derinlik kamerası olacak arkadaşlar. Yani telefon genel olarak basit kullanım işlemleri için uygun. Yani fazla bir özelliği olmayan bir telefon. Ama ucuzluğunun yanında iyi özellikleri de sunduğu oluyor yani günlük olarak bu kullanıcı ihtiyacı için. altı nokta yedi inç, yüz yirmi sekiz gigabayt hafızası var, dört gigabaytlık RAM'i var, e, beş bin miliamperlik bataryası varken elli megapiksellik bir kamerası var. E, yirmi beş watt'ta hızlı şarj özelliği var arkadaşlar. Yine bununla birlikte arkadaşlar telefon Android on dört ile birlikte geliyor. iki yıl işletim sistemi yükseltme alacak ve dört yıla kadar güvenlik güncellemesi alacakmış arkadaşlar. Ee, One U I Core isimli bir arayüzle geliyor. Bu altı nokta birin bir türetilmiş hali arkadaşlar. Yani düşük seviyeli cihaza uygun bir arayüzle geliyor. Şimdi arkadaşlar arkada, e, yandan baktığınızda böyle sekiz milimetre kalınlığı var. yüz seksen dokuz gram ağırlığında. Arka kapak ve çerçevede ise plastik arkadaşlar. Yani hiçbir ek özellik de yok bununla birlikte tasarım konusunda. E, altı nokta yedi inçlik bir ekran var. Arkadaşlar ekran, e, L E D ile gelmiyor. AMOLED değil yani. Ve L C D bir ekranla geliyor aslında. E, bu da P L S dediğimiz bir teknoloji var. Yani T F D U Cut dediğimiz bir teknoloji ile birlikte geliyor arkadaşlar. Yani I F C'nin bir değişiği, kalitesiz haliyle geliyor aslında. Yani kaliteli olmayan bir ekranla geliyor. Yani normal bir kullanıcının WhatsApp'ta mesajlaşması için, mesajlarını okuması için, Instagram'dan, e, örnek vereyim birkaç fotoğraf görüntülemesi için iyi bir ekran diyemem hiçbir şekilde. Basit işler için çalışabilir bir ekran. E, yedi yüz yirmi diye bin altı yüz çözünürlük var. E, H D Plus bir ekran, iki yüz altmış iki P P I varken altmış hertz yenileme hızı var. Yani, e, günümüzde artık doksan hertzlik, yüz yirmi hertzlik ekranlar standart iken, hatta bazı telefonlar yüz kırk dört hertz karşılarken ya altmış hertz E, güzel bir şey değil ama idare edile-, idare edilebilecek bir telefon arkadaşlar. Bu, bunu size söyleyeyim. Şimdi MediaTek'in Helio G seksen beşi var. iki nokta sıfır gigahertz on iki nanometrelik bir şey varken, üretim süreci varken G elli iki M S iki G P U var. E, sekiz çekirdek var içinde. Yani A yetmiş beşten iki tane var. iki nokta sıfır gigahertz. E, altı tane de A elli beş işlemci var. bir nokta sekiz gigahertz. iki yüz kırk yedi bin yedi yüz Antutu varken dört yüz on beş tek çekirdek, bin üç yüz doksan tok-, çoklu çekirdek. E, şunu söyleyebilirim ki arkadaşlar, e, telefon ekranını, e, işlemcisine baktığımda ise, e, ne yalan söyleyeyim, yani bu günlük kullanım için arkadaşlar, ya oyun oynayabileceğiniz bir telefonda ya, ya işte anneniz babanız telefonu es-, eskimiştir, onların eline hani çok pahalı bir telefon almak istemiyorsanız onu verirsiniz. Tabii ki anne babalar çok iyi telefonlar hak ediyor. Sakın onlara kötü telefon alıp vermeyin. Ya da bence bu çocuğu, bunu çocuğunuz varsa iyi bir telefon almak istemiyorsunuz ama bence bunu alın verin arkadaşlar yani. Yani anne baba telefonu değil, çocuk telefonu diyelim biz buna. Ya oyun oynayamaz, e, sadece WhatsApp'tan mesajlaşabilir, araba yapabilir, ondan sonra Instagram'dan ufak tefek bir şeylere bakabilir. Tabii ki onlar da bile bu telefon donacak, onu açıkça söyleyeyim. Oyun oynayamaz. Yani düşük seviyeli ayarlarda bile bu telefonun bu işlemcisini hiçbir şey yapamazsınız. Ben açıkça söyleyeyim size. Yani güzel bir şey değil yani. Arkadaşlar beş bin miliamperlik bir bataryası var. Ee, U S B Type-C ile şarj edebiliyorsunuz. Type-C olması iyi. Eski Samsung girişleri olacak diye az önce korkuyorduk ama yok. yirmi beş watt hızlı şarj var. Bu Samsung'un özellikle, e, A otuz altı ve A elli altı çıkana kadar çoğu telefonu kullandığı bir şarj yani hızı. Yani iyi yani şarj konusunda bir sıkıntı çıkartmayacak. Bir günü rahatça çıkartabilirsiniz. Zaten fazla bir şey yapam-, yapamayacağınız için bu telefonla. Bir günü rahatça çıkartılır. Ama işlemcisiyle şunu söylemem gerekiyor. İşlemcisi çok güç tüketebilir. Ona dikkatli olmanız gerekiyor. Yani günde bir, iki değil de bir buçuk defa şarjı takmış olabilirsiniz. Onu size söyleyeyim yani. İşlemcisi bu bat-, bat-, bataryayı bitirecek günlük kullanımda. Bas, yani WhatsApp'ta mesajlaşsanız bile bitirir. Şimdi elli megapiksellik bir ana kamerası var. F bir nokta sekiz, bin seksen birde altmış F P S var. elli megapiksel demiştik. O yüz ise bulunmuyor arkadaşlar. Yani bu telefondan bu fiyat hiçbir kamera performansı beklemeyin arkadaşlar. Yani makro bile yok. Yani bunun içinde. En azından bir makro olsaydı üçüncü kameralık ama yok. Onun yerine derinlik kamerası var. Ee, bu da f iki nokta dört varken iki megapiksellik. Ön kamera ise sekiz megapiksellik iki nokta sıfır diyaframla bin seksen birde otuz F P S çıkıyor. Yani hiçbir kamera özelliğimiz yok arkadaşlar. Ee, fotoğraf çekirde Instagram yükleme çalış-, çalışırsanız tamamen üzüleceğiniz bir telefon kamerası diyebilirim size.
Şimdi arkadaşlar, e, buna da örnek Samsung görselleri. Onu ne kadar çok gerçeğe yansıtıyor bilmiyorum ama bu da örnek Samsung görselleri. Şimdi yan tarafta bir parmak izi okuyucu var. Ekran içine gömülü gelmiyor. Ben bu ekranda gelmez hiçbir şey. Wi-Fi beş, Bluetooth beş nokta üç, U S B iki nokta sıfır, çift sim ile micro S D var. Tuza ve suya dayanıklılık yok. Ee, arkadaşlar telefon üzerine su dökerseniz geçmiş olsun. Onu size söyleyeyim. Şimdi Türkiye'de altı bin iki yüz, altı bin üç yüz lira, altı bin yedi yüz lira seviyelerinde satılan bir telefon arkadaşlar. E, dolar otuz yedi nokta doksan altı kurur, kuruş. Şu an bu videoyu incelediğimizde e, doksan üç dolar civarında yurt dışında satılıyor. Yani doksan üç dolar seviyesinde satılan bir telefonun hiçbir özellik beklemememiz gerekiyor tabii ki. üç bin beş yüz otuz lira seviyesinde, yaklaşık iki katı seviyesinde Türkiye'de satılıyor arkadaşlar. İşte vergisini ekle, onu bunu ekle. Bunlar da bildiğim kadarıyla yerli üretim cihazlar. Onu da söylemem gerekiyor. Yani Samsung Türkiye'de yerli üretim yapıyor düşük seviyeli cihazlarda. A serisinden birçok şeyini de görmüştük. Ee, arkadaşlar telefon hakkında genel olarak benim işte size diyebileceğim tek şey, günlük kullanım için uygun ama hiçbir özellik beklemeyin. Çocuğunuza rahatça alabileceğiniz bir telefon. Yani çocuğunuz çok ileri seviye işlemler yapamaz. Onu size söyleyeyim. Yani WhatsApp'ta mesajlaşmak istiyorsanız bu telefon alın. Ama basit bir oyun oynamak istiyorsanız, iki bin kırk sekiz gibi bir oyun oynamak istiyorsanız onda bile kasabilecek bir telefon arkadaşlar. Instagram'dan dolaşırken bile kasacak bir telefon. Yani Instagram'ı bırakın video, video fotoğraf yüklemeyi. Bu üzüleceğiniz bir telefon aslında. Ama Samsung'un kalitesi ortada. Yani bu telefonda bile sizi bir üç yıl, dört yıl rahatça götürür diye düşünüyorum. Tabii ki alıp almamak sizin kararınız. Yani bu sorumluluk size ait. Arkadaşlar e, lütfen e, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizler ile birlikte daha fazla güzel içerikler üretmeye çalışacağız. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bu videoya daha fazla kişiye ulaştırmaya çalışacağız arkadaşlar. Herkese iyi günler dilerim.